Esna, Elsa ile Anna gelmişler. Merhaba. Aa, inanamıyorum. Kar çok güzel. Esna, bunlar karda oynuyorlar. Baksana şunlara.
Bana.
Göstereyim mi sana? Gel. Esna, gördün mü?
Geldim.
Eğil onları da yakala bakayım onları. Al onları. Esna. <laughs> Ne yapıyorlar onlar? Oyun mu oynuyorlar?
Ettin ıslandı.
Bakayım bana bak. Nasıl?
Ettin ıslandı.
Elsa ile Anna kar oynasınlar. Islansın, bir şey olmaz anneciğim, oynasınlar. Sen de oyna onlarla. Hadi oyna. Ay. Ne yapıyor bunlar? Esna?
Bunu aldı.
Esna. Çok güzel bir kar yağıyor değil mi? Hadi alabilirsin, alabilirsin. Aldın mı? Kar yağdı sana, kar.
Bilmiyorum.
Ben alayım mı? Bana bak. Saçların kar oldu.
Bilmiyorum.
Anneciğim, saçların kar oldu. Bakayım bana bak. Elsa ile Anna ne yapıyor?
Anne orada yüzüyor.
Kar topu mu oynuyorlar? Bana bakar mısın ama seni göremiyorum. Anna ile Elsa'yı da göstersene. Ay. Elsa karı çok seviyor değil mi?
Ay ya, üstüm ıslandı.
Bir şey olmaz. Hadi içeri girelim mi anneciğim? Hadi al bebeklerini gel. Eğlenceli mi?
Nasıl?
Anneciğim bana bak. Nasıl? Kar çok güzel yağıyor değil mi? Anneciğim her yer bembeyaz oldu, görüyor musun?
Kayıyorum.
Eğlenceli mi?
Hadi bak.
Her yer bembeyaz. Çok güzel, bakayım. Anneciğim bana bir Elsa verir misin?
Ay.
Uhu. Çok eğlenceli. Çok güzel karlar yağıyordur. Elsa elini kaldırsın. Uhu. Çok eğlenceli. Görüyor musun? Eğlenceli mi anneciğim? Esna bana bak. Hadi içeri girelim.
Bana.
Esna üşüyeceksin, içeri gir. Olur mu?
Hayır.
Arkadaşlar çok güzel karlar yağıyor.
Hayır.
Uhu.
Bak bana.
Esna sen de bana bakar mısın?
Anne.
Bak bana kızım. Çok güzel.